Merhaba sevgili Demirelli İnşaat ve Emlak izleyicilerimiz. Şu anda Balıkesir ili Manyas ilçe merkezine 7 kilometre, Gönen ilçe merkezine de 20 kilometre mesafede Manyas Kuş Cenneti göl manzaralı köşe parselde 914 metrekare bir arsamız vardı arkadaşlar. Ve bu arsamız içerisinde görmüş olduğunuz gibi 2+1 yukarıda ve 30 metrekare bir, 10 metrekarede bir tane olmak üzere iki tane de aşağıda odası bulunan, görmüş olduğunuz gibi 128 metrekare oturum alanına, 181 metrekarede inşaat alanına sahip bir yeni köy evi projemizle yine sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi dış cephe montalama işlemleri ve yalı baskı işlemi bitti. Şu anda da içeri kumu taşıyorlar. Yarın itibariyle de şap betonlarını döküp kapı ve çerçeve ölçülerini alıp imalatına geçecekler arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi evimizi temel betonunu kolonlu bir şekilde, betonarme bir şekilde yaptık arkadaşlar. Şöyle ön taraftan binamızın giriş kısmını da sizlere izletmek istiyorum arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Evimizin ön cephesi ahşap desen, yalı baskı işlemi bitti. Boyaların da rötuşları yapılıyor. Evimiz 2+1. Görmüş olduğunuz gibi ön cephemizin yolu ve hemen yan cephesi de yol. Köşe parselde bulunan 914 metrekare arsamız bodrum katıyla birlikte toplamda 181 metrekare oturum alanına sahip. Burada yeni bir köy evi projemiz var arkadaşlar. Buradaki kot farkını dolguyla yok etmek istemedik. Aşağıya 30 metrekare şu görmüş olduğunuz noktada ve 10 metrekarede bir kazan dairesi yaparak burasını da bir misafirhaneye çevirebileceğiniz yaklaşık 25-30 metrekare bir odamız daha mevcut. Bu görmüş olduğunuz alanı da kazan dairesi yapabilirsiniz. Evimiz kat kaloriferi tesisatını döşedik. Peteklerinin montajını yapacağız. Ve o şekilde teslim edeceğiz. Daha önceki videolarımızda söylediğimiz gibi temelden çatıya her türlü inşaat işlerinizde Demirelli İnşaat olarak inşaat, hafriyat, çevre düzenlemesi, peyzaj çalışması gibi işlerinizde her daim hizmet vermekteyiz arkadaşlar.
Boş bir arsanız var. İnşaat yaptırmak istiyorsunuz. Ya da eski bir eviniz var. Tadilatını yaptırmak istiyorsanız 0539 783 68 0 numaralı telefonlardan bizlere her daim ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Hoşça kalın. Bizi takipte kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.